Bu bloğu da koydum ve artık ışıklarımız da tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Hayatta Kalma serisi kaçıncı bölüm oldu hatırlamıyorum ama bugün köyümüzü geliştireceğiz. Öncelikle video dışında şöyle küçük bir kule yaptım. Açıkçası fazla uğraşmadım. Elimdeki malzemelerle yaptım. Ya şöyle de lambalar yaptım. Köy çok ışıksızdı geceleri. Böyle küçük küçük lambalar yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle yapışları zaten çok. Bunu da içinde daha dizayn etmedim. Köy gözetleme kulesi olacak. Kapısı, girişi fazla uğraşmadım açıkçası. Böyle gözetleme yeri olarak şöyle göstereyim. Değişiklikler yapmadım. Sadece şuraya bir göl açtım. Bir de gösterdim bilmiyorum ama tarla yaptım. Kendime değil, köy ahalisine. Tarımcı köylümüz yok. Onun için bir şey yapacağım. Ee, olması için bir hmm, ismini unuttum ama şey yapacağım. Şurada vardı eskiden ama ben onu sökmüştüm. Nereye koydum bilmiyorum. Buraya küçük bir göl gibi bir şey yapmak istedim. Işıklarımız hep böyle devam ediyor. Köyü geliştireceğim. Bu arkadaki evleri yıkacağım. Onlar çok gereksiz. Zaten köylerimiz de gitmiyor. Bu köylülerin evlerini iki katlı yapmak istiyorum. Ya şunun gibi yaparım. Ya da şu evi görüyorsunuz değil mi? Bunun çatısını sökerim. Buraya bir kat daha atarım. Öyle bir tasarım yapmak istiyorum açıkçası. Ee, ilk önce şu en üstteki evleri yakmak istiyorum. Gelin birlikte gidip yıkalım. Çünkü çok gereksiz duruyor. Açıkçası yani köylerimiz gitmiyor. Yani bomboş orada duracağını yıkayayım. Köylerime alan çıksın, malzeme çıksın ki evlerini daha da büyüteyim. Böyle yapmak istiyorum. Şuradaki tarlamızda da e, işte tarımcı köylü, şu köylüyü görüyorsunuz değil mi? O gitmiyor işte oraya. Şu tarımcı köylüyü görüyorsunuz. Ah, bundan. Bu tarlayı da kaldıracağım. Bundan şimdi önce bunu kıralım, alalım ve oraya götürelim. Ben de bunu arıyordum. Meğersem buraya koymuşum. Yani buraya koyacağım. Köyler buradan tarım yapsın istiyorum. Bu tarlayı büyüteceğim ben zaten gerektiği zaman. Şu anda büyütecek yerim yok. Yerim var ama malzemem yok. İleriki zamanlarda büyüteceğim. Şimdi tarlayı yıkmaya gidelim. Şimdi suyu kapattım. Evet, ağaçları söküyorum. Bunlar bana yapıyı yaparken çok lazım olacak. Yani köyler buraya gelmiyor. Bir şu köylü geliyor gördüğünüz gibi. Yani onun da amacı gerek yok. Aşağıda koca tarla var. Orada çalışabilir. Burası zaten küçük. Sadece havuç var. Orada koyunlara da yem çıkar. İnek de ahırda yapmak istiyorum. Onlara da yem çıkar ve bu sayede de güzel olur açıkçası. Ben ondan dolayı bunu yıkıyorum burayı. Yani diyeceklerim bu kadar. Evi de yıkalım.
Kazma yapıp geldim. Kazmam kırılmıştı. Önceki tur e, bir evi daha yıkıp yerini, yerini değiştirmiştim video dışında. Kazmam kırılmıştı. Şimdi yeni bir kazma yaptım. Yeri geldi. Yani bu evleri yıkacağım. Yerine daha güzel ve köylerin kalacağı evler yapacağım. Şöyle şunu kapatayım. Bunu da şöyle ilk çatıyı yıkalım. Çatıyı yıkarsak daha iyi olur ve daha kolay hareket ederiz. Yıkmaya başlayayım. Video dışında yaptıklarımı sayayım. Tarlayı yaptım gördünüz zaten. Işıklandırmayı yaptım. Küçük bir kule yaptım. Ee, sonra yağmacı kulesi vardı şu tarafta. Biraz uzak. Yani uzak değil de. Gizli bir tarla yapmıştım biliyorsunuz. Koyunlarım için. Kullanmadığım. Onu yıktım. Ee, onun yan tarafında meğersem yağmacı kulesi varmış. Görmedim. Orayı yağmaladım. Açıkçası hiçbir şey çıkmadı. Onlardan kurtulduk. Belki orayı kadar köyleri taşıyabilirim. Yani e, bu kadar şey yaptım video dışında. Kum kazdım bir de. E, o tarafta kumluk bir alan vardı. Orayı tamamen kazdım cam yapmak için. Şimdi ince cam ve kalın cam olarak birkaç şekil cam yaptım. Evde duruyorlar. Burayı yapayım gideyim. Aşağı evi yıktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı yıkacağım. Sonra da iki katlı evlerimize başlarım. Yani iki katlı olsa daha iyi çünkü köylerin fazla kalacak yeri yok. Dışarıda yatan var. Benim evime girdiler. Ben de istemiyorum. Yani ondan dolayı şimdi böyle onlara ev yapacağım ve köyümüzü güzelleştireceğim. Diğer iki bölümde madene gitmek istiyorum dediğim gibi. Artık Nether'a bir gideyim. Yani altın takas makas yaparım işte onlarla. Öyle bir ihtiyacım var. Burayı yıkıp geleyim. Şimdi çatıyı yıkacağız ve ikinci katımıza atmaya başlayacağız. Yapayım geleyim. Şöyle bir merdiven yaptım. Küçücük hızlı adımlarla çıkabileceğim. Bunu bir şöyle yapayım. Yanlış koydum bunu. Şunu alayım. Hop. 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 Bu. Şöyle iki saniyede çıkabileceğimiz küçük bir hızlı adımlarla. Bunu alalım. Kaç gitmiştik?
beş. Ama dört gideceğiz. Oo, nasıl hızlıysa bakın hemen düştü. dört gitmemiz lazım. bir, iki, bir, iki, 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 üç, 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 dört, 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 beş. Şimdi şöyle yapacağız. Alayım taşımı. Şöyle koyacağız. Sonra şunu alayım. Şöyle şöyle. Şöyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Şöyle bir giriş. Tek kapılı olsa yetecek. Kapımızı alalım. Şöyle girdiğimizde evet. Bu. Çatıyı da yapalım. Ee, videomu bitireyim. Aynısını şuradaki evde de yapacağım. Çatı yapmaya geçelim. Zor da olsa bir şekilde yaptım. Merdiven biraz daha geliştim. Üçlü oldu. Ee, şöyle yaptım. Yandan da göstereyim. Böyle bir görüntü. Üçlü merdiven yaptık. Verandalı gibi duruyor. Şöyle iki katlı, artık köy evi hayırlı olsun. Videomuz biraz kısa olmuş olabilir. İlk kez hayatta kalma serisi bu kadar kısa geldi biliyorum. Yani yeter de artar.
Yaptım. Aynı şekilde diğer evler gibi. Şöyle görüyorsunuz. Yaptım, bitirdim. Benden de bu kadar zaten. Şu iki evi de aynı şekilde hızlıca yaparım ben artık. İnşallah. Bakalım. Yolumuz var. Işıklandırmamız tamam. Kulemiz tamam. Bu seriyi daha uzun tutacağım. Yani daha yapacağım bir sürü inek ahırı, tavuk ahırı, kümesi gibi bir sürü şey var. Yapacağız yakında. Bu iki evi de ben yaparım zaten. Yani kısaca bu videomun sonuna geldim diyeyim. Sizden isteğim sadece aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu evim böyle oldu. Biz okula geç kalacağız. Öğretmenlerimiz bize çok kızıyorlar. Yani böyle yeter. İkisine de aynı şekilde uygularım. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. TikTok hesabımı da burada bir yere yazarım, bilginiz olsun. Oraya giderseniz de çok sevinirim. Orada da güzel içerikler üretiyorum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.